K-pop dünyası son günlerde yine oldukça hareketli. Y G Entertainment'ın merakla beklenen yeni nesil grubu BabyMonster, çıkış şarkılarının klibiyle sosyal medyanın gündemine adeta bomba gibi düştü. Ancak bu seferki gündem ne yazık ki pek de olumlu bir konuyla ilgili değil. Müzikseverler, özellikle de seksenler nostaljisine tutkun olanlar, grubu ve şirketi ciddi bir iddiayla karşı karşıya bıraktı. Her şey, X ve TikTok gibi platformlarda dikkatli gözlerden kaçmayan birkaç paylaşımla başladı. Kullanıcılar BabyMonster'ın yepyeni klibindeki bazı aksiyon sahnelerini seksenlerin efsanevi disco grubu Boney M'in yıllar önceki bir videosuyla yan yana koyarak şaşırtıcı bir benzerliği ortaya çıkardı. Özellikle lazer ışıkları arasından yapılan atlayışlar ve yüksek bir yerden aşağı süzülme anları Boney M'in ikonik klibini adeta günümüze taşımış gibiydi. Bu karşılaştırmalar kısa sürede büyük bir tartışmanın fitilini ateşledi. Birçok müziksever Y G Entertainment'ı ve dolayısıyla grubu intihal yapmakla suçlayarak adeta ateş püskürdü. Yaratıcılık bu kadar mı tükendi? Y G yine yaptı yapacağını hiç şaşırmadık gibi yorumlar havada uçuşurken, bazıları sektördeki bu esinlenme adı altındaki kopyalama kültürünü sert bir dille eleştirdi. Bu durum, şirketin geçmişte de benzer suçlamalarla karşılaştığını hatırlayanlar için bardağı taşıran son damla oldu. Elbette bu suçlamalar karşısında BabyMonster hayranları da sessiz kalmadı. Gruba ve şirkete kalkan olan sadık bir kitle bu sahnelerin intihal olarak nitelendirilmesinin büyük bir haksızlık olduğunu savundu. Onlara göre bu tür aksiyon dolu sahneler popüler kültürde sıkça kullanılan, hatta bir nevi klişeye dönüşmüş evrensel sinematik anlatımlar. James Bond filmlerinden tutun da sayısız aksiyon filmine kadar her yerde bu tür çekimleri görebilirsiniz diyerek bunun bir esinlenme veya saygı duruşu olabileceğini ancak asla kötü niyetli bir kopyalama olmadığını belirttiler. Şu an için ortalık pek durulacak gibi görünmüyor. Bir yanda özgünlük kalmadı diyen öfkeli bir kitle, diğer yanda ise sevdikleri grubu korumaya çalışan tutkulu hayranlar var. Sosyal medyadaki bu hararetli tartışma, esinlenme ile intihal arasındaki o ince çizginin ne kadar kaygan bir zeminde olduğunu bir kez daha hepimize hatırlatıyor. Bakalım bu tartışmanın sonu nereye varacak? Y G Entertainment cephesinden gelecek bir açıklama belki de bu ateşi söndürebilir ya da daha da alevlendirebilir.